Hadi sultanım bak saat kaç oldu. Gel gidip yatalım hadi.
Bana ne? Canan'la Hüseyin de gelsin o zaman.
Onlar yatalı yıl oldu be babaanne. Sen de hiç bilmiyorsun.
Herkes yattı mı?
Tabii.
Aa, o zaman ben niye duruyorum evladım? Ben de gideyim yatayım. Hadi siz de fazla oturmayın. Hadi bakayım. Ay.
Hadi iyi geceler babaanne.
Hadi iyi geceler aman.
Hadi yavaş yavaş. Aman aman aman.
Ay.
Mantar bitti, babaanne gitti. Hadi hayırlı tıraşlar, ben de yatıyorum.
Abi bir dakika. Sen bu akşam e, o kafede
Kafede ne?
ne yapıyordun?
Kızım kaç kere söyleyeceğim, kek yapıyordum.
Kek yapmaya gittin yani oraya.
Kızım Ateş geldi dükkana, dedi ki Yasemin için fırın lazım kekine. Ben de çık... Ateş! Ne yaptın? Yatırdın mı kayınvalideyi dünürü falan şey çünkü ortaya yatak serseydiniz siz.
Hallettik biz, hallettik.
Tamam iyi o zaman. O zaman hadi ben yatıyorum, iyi geceler. Ayşen geç kalma sen de.
İyi geceler.
Hadi.
Ateş, sanırım abim sizin evli olmadığınızı biliyor. Yani ben biraz önce ağzını arayayım dedim de böyle kek dedi mek dedi kıvırdı.
Burası muhakkak zaten Ayşen'cim, muhakkak. Yani sen biliyorsun. Demir biliyor. Şuayb abi biliyor. Yasemin biliyor. Ama kimse bilmiyormuş gibi davranıyor. Bravo. Bravo.
Bir dakika bir dakika. Yasemin bizi biliyor mu?
Ben de söyledim işte, ne yapayım? Kıvranıp durmayalım diye söyledim. Kızı da zor durumda bırakmamak için.
Ateş sen neden böyle yaptın? Ya beni neden zor durumda bırakıyorsun sen? Yani ben kızın bildiğini bile bile şimdi bu yalana nasıl ortak olacağım? Of anam of, helal olsun sana Ateş.
Allah başka dert vermesin Ayşen. Tamam mı? Ben anlamıyorum ki arkadaş. Neden of ateş of? Neden? Ulan yatacak yerin yok. Yatacak yerin bile yok. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Boş boş öyle gez. Dükkana gideyim, kafeye gideyim, orada yatayım ben.
Ya Üzeyir, madem bu kadar sıkıntı oluyor, kalmayalım akşam burada.
Kızım sen bu evin kirasını ödemiyor musun? Evden mi çıkıyoruz, kaçak sınır mı geçiyoruz belli değil.
Ya babacığım, rahatsız olmasın insanlar diye.
Kızım biz o kadar anlayışsız mıyız? Davul zurna mı çalıyoruz burada?
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Siz içeridesiniz, ben dışarıda. Ne yapıyorsunuz burada? Ha? Kimsiniz siz? İmdat! Celal! Perihan! Çocuklar gelin! Koşun! Çocuklar! Koşun!
Baba bir şey yok, bir şey yok. Baba doktor oldu iyileşecek.
Anne!
Bir şey yok.
Yasemin!
Bir şey yok.
Ne oluyor?
Bir şey yok. Bir şey yok ya.
Ne oluyor yahu?
Bunlar ne arıyor burada? Kim bunlar?
Ha, hanımefendi, hani biz akşam tanıştık ya sizle.
Tanıştık mı? Ah! Tövbe estağfurullah.
Aa, hani hani aklınız biraz karışıktı tabii ki acaba.
Hanımefendi, bizim ailede kimsenin aklı karışık falan değildir. Karıştırıyorsunuz herhalde.
Yasemin?
Annemle babam Celal amca.
Vurma baba, vurma. Baba vurma.
Anne babası be!
Vurma baba.
Ne, ne
baba vurma, benim bir suçum yok vallahi.
Aa!
Şahip ne diyorsun evladım? Ne vurmasından bahsediyorsun sen?
Ne oldu aşkım, ne oldu?
Kabus.
Kabus mu? Ah,
Hadi. Kalk.
Ay. Ay, iyi misin Şuhap? İyi misin aşkım? Ay.
Ya keşke haber verseydin de bir hazırlık yapsaydık Yasemin'ciğim.
Sürpriz yapalım dedik, haberi yok.
İyi halt et. Geldiniz, hoş geldiniz. Yani kabus hala etkisini.
Şahip.
Ya baba şimdi hanım teyzeyle bey amca akşam geç saatte gelince haliyle şimdi Yasemin de sizi uyandırmak istemedi. Ondan tıkı tıkı hani.
Ah tabii kızım, tabii yavrum getir. Ananı getir, babanı getir. Hatta istersen yani enişteni, halanı, dayını onları da getir, doldur şu eve. Değil mi Celal? Yazık, gelsinler hepsi. Hatta biz sizi rahatsız edersek biz gider başka bir yerde otururuz evladım. Ne be? Doluştular evin içine, kim bunlar?
Anne!
Aa!
Evet ya. Gidecekseniz gidin. Nereye gidiyorduysanız nereye gidiyorsunuz?
Hastaneye babamın kontrolü için.
Ha, ateş yok mu?
Yok! Ya bir bakalım var mı yok mu? Bakayım. Harbi söylüyorum yok ateşim falan. Bak sen turp gibi hastane bakarlar zaten buna.
Oğlum ne yapıyorsun? Çelik misin nesin?
Ya ya bakayım. Bakayım o. Nefes al, nefes ver, ıkın. Yok yok turp gibi. Maşallah.
Ya bir kahvaltı falan yapsaydınız keşke.
Yok Perihan ablacığım yok. Biz geç kalacağız. Köprü trafiğine kalmadan gidelim biz.
Kızım niye sen tek başına götürüyorsun? Kocan nerede?
Kafa gitti! Gitti kafa gitti. Ah, iyi misin sen?
İyiyim.
Ha?
Koca ne ki? Koca nedir şu hayatta? Koca, koca.
Dün, bugün var yarın yok koca. Dün de yoktu.
Şüphem, iyi misin? Bak uykusuzluk sana hiç yaramıyor herhalde. Ay havale geçiriyor kocam.
Demir. Sen götür onları.
İstemez efendim, biz gideriz.
Ayol bu kızın kocası var, o götürsün diyorum size.
Efendim ikide bir kocası demeseniz.
Anlaşılan bu da sevmiyor damadın. Baksana damat ortada yok.
Ya anne bir dur Allah'ını seversen ya. Demir hadi yalnız bırakma. Sen bir el at da hadi götür beyefendi.
Ben hemen bir pantolon Yok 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 olur mu
Biz gideriz, biz gideriz.
öyle şey?
Hemen götür. Demir, Demir çabuk ol. Götür, adam ölecek.
Ne?
Yani niye ölsün ki? Niye kimse ölsün? Kim, neden dünyada ölüm var, neden?
Ay ne oluyor oğlum?
Neden, neden ölüyorlar?
Ölsün canım bize ne?
Ay kurban olduğum dışarıda gelsin. Hadi.
Nerelere düştük? Ne oluyor ya?
Kim bunlar ya?
İyiyim ben, kahvaltı edelim mi?
Ben yemeyeceğim. Çünkü öğleden sonra ses mecmuasından benimle röportaja gelecekler. Hazırlanmam lazım.
Aa. Bana diyordun.
Odamdayım, istirahat ediyorum. Lütfen rahatsız etmeyin.
Nereye düştüm ben ya? Ne oluyor burada ya?
Allah'ım şu gün bir gitsin vallahi kurban keseceğim. Şükür. Ay ne oluyor lan?
Ya Yasemin, Allah aşkına böyle insan mı uyandırılır ya? Bizim acilen beni uyandırma şekillerin hakkında ciddi bir konuşma yapmamız lazım.
Oğlum sen manyak mısın? Ne yapıyorsun be?
Ne demek ne yapıyorsun ya? Ne demek ne yapıyorsun? Beni kanepelerden kanepelere atmak senin şahsi zevkin haline gelmişken bana nasıl böyle bir şey sorabilirsin? Uyuyorum. Neden? Çünkü yatacak yerim yok.
Oğlum senin yalın yok mu? Gitsene evine uyusana.
Allah Allah. Akıllara bak sen Yasemin Hanım'daki. Ne yapacağım ben sensiz yalıya gidip? Ha? Halam sorsa nerede bu kız diye. Ne diyecek? Kavga mı ettiniz? Bir şey mi oldu? Zaten zaten buramıza kadar batmışız yalana. Artık bir tane daha yalan söyleyecek halim yok. Harbiden kusacağım şimdi buraya.
Ay tamam kusma. Kusma ay. Üf, tamam haklısın. Biz Celal amcalara yakalandık zaten.
Ne diyorsun sen ya? Ee ne oldu?
Üf, Saadet teyzenin kafa yerine gelince ötmeye çalıştı. Ama hallettik. Hallettik yani. Ay sen beni lafa tutmasana ya, hastaneye gideceğim ben daha.
Demir bu mu?
Ha ne oldu?
Hiç. Eh. Şey oldu ya.
Ay olmasın artık bir şey. Bugün başka bir şey olmasın artık. Yeter. Sen de akşama kadar bir kurtuluş yolu düşün. Yoksa hepimiz cayır cayır yanacağız. Nerede cüzdanım? Allah'ın cezası.
Sonra günün niye güzel geçmiyor? Nasıl başladı ki nasıl geçsin?
Ya gerçek aşksan?